Yeni rotamızı, hedefimizi belirleyip Türkiye Yüzyılı kapsamında Amasya'nın ihtiyaçlarını, hedeflerini değerlendirmelerle genel merkezimiz nezaretinde Cumhurbaşkanımıza ileteceğiz.
Çok mutluluk duyduk bugün. İnşallah saat 5'te de gençlerimizle bir araya gelecek. Ben kendisine tekrar şehrimize hoş geldin diyorum.
Amasya'yı biliyoruz, tanıyoruz. Bölgemizin çok önemli bir tarım ve aynı zamanda sanayi şehri. Bu programın burada yapılmasından büyük memnuniyet duyuyorum öncelikle. Gün boyu hem MKYK üyelerimiz hem milletvekillerimiz Amasya'mızın merkez ilçe dahil 7 ilçesinde, ben merkez ilçede olacağım. Diğer arkadaşlarımız 6 ilçede gün boyu esnafımızı ziyaret edecek, sivil toplum örgütlerini ziyaret edecek, şehit ve gazi ailelerimizi ziyaret edecekler ve onlardan ülkemizin günlük siyasi gündemine uygun olarak görüşlerini, önerilerini, şikayetlerini iletecekler. Bizler de inşallah gün sonunda bunu bir rapor halinde Genel Merkez Teşkilat Başkanlığımıza ileteceğiz. Ve yerli ve milli imkanlarla geliştirilen hem SİHA teknolojileri, İHA teknolojileri, hava savunma sistemleri, çelik kubbe sistemimiz değil mi? Akıncımız, Aksungurlar değil mi? Korkutlar, Tayfunlar, Cenkler, füze sistemlerimiz, fırkateynlerimiz, denizaltılarımız, zırhlı araçlarımız, her yönüyle beraber, yerli ve milli imkanlarla beraber şu anda Türkiye %80'in üzerinde bu imalatları, bu sanayinin, Allah razı olsun emeği geçenlerden, savunma sanayimizin ulaştığı böyle bir büyüklük. Enflasyonla mücadelemiz kesintisiz devam ediyor. Değerli arkadaşlar, bakın biz AK Parti 2002 yılında iktidara geldiğinde 67 milyon nüfusumuzun bir yılda ürettiği, tüm milletimizin, aziz milletimizin bir yılda ürettiği gayrimilli hasıla, bir yıllık hasıla 235 milyar dolardı. Bakın şu anda 2025 yılı itibariyle inşallah bu büyüklük 1,5 trilyon dolara yükselecek.
Bu ne demektir? Kişi başına milli gelir 17 bin dolar hedefine ulaşmak demektir. Biz kararlılıkla Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye yüzyılı hedefleri doğrultusunda ekonomiden altyapıya, tarımdan sağlık sistemimize inşallah en yüksek seviyede gelişmeye, büyümeye kararlı adımlarla devam edeceğiz.
Ağzınıza sağlık.